1 lira borcum da olmaz.
Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cevat Öncü, Canik ilçesi Hacı İsmail Mahallesi Yardımlaşma Derneği'ni ziyaret ederek açıklamalarda bulundu.
Samsun'un en temel problemi işsizlik. Özellikle genç işsiz sayısı hızla artıyor. Özellikle son yıllarda üniversite mezunu, hatta iki üniversite bitiren çocuklarımız iş bulamıyor. Samsun'da bu anlamda Büyükşehir Belediyesi hiçbir sorumluluk üstlenmedi. Bazen soruyorlar bana, herkesi işe mi alacaksın? Nasıl yapacaksın? İş yeri mi açacaksın? Hayır, biz bunlara öncülük edeceğiz. Biz altyapı yapacağız. Biz Samsun'a daha çok fabrika yapılması için, Samsun'da daha çok iş yeri açılması için, Samsun'da istihdam ve çalışma alanı oluşması için gerekli planlamaları yapacağız. Gerekli öncülüğü yapacağız. Ama bunu yaparken Samsun'da kirli sanayinin tütmesine asla izin vermeyeceğiz. Samsunluya zehir solutmayacağız. Bugün Samsun'un iki tane verimli ovası var. Çarşamba Ovası, Bafra Ovası. Çarşamba Ovası'nın kalbine kirli sanayi tesisleri yapıldı, yapılıyor.